Fakir hesapla lobilere girip firavunu tak çıkartıp vuracağız ekrana. Oo Escobar. Oo A V M'm var reis sen ya.
Aleyküm. Aleyküm selam.
Baba nasıl kendini kasıyor görüyor musun?
on beş milyar para harcadık kardeş.
Vay abi.
yirmi beş milyar, yirmi beş milyar.
Saplıyorum, izle izle.
Bu parayı toplamda mı
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed.
Arkadaşın niye kaçtı?
Life is just that dark.
Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar uzun zamandır lobi trolü yapmıyorduk. Dedim ki yaklaşık en son diğer ayın, bakın bu ay değil, doğrusu bu ay yeni ay oluyor.
Artık zamanı geldi.
Ya sik bir buçuk aydır yaklaşık lobi trolü çekmiyorduk. Aslında hesap arıyorduk. Arıyorduk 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 bulamadık.
Hocam iki puan daha verir misiniz hocam? Hocam iki puan ya!
Orhan abi Allah razı olsun buldu bir tane, değil mi Orhan Bey?
Aynen öyle.
Abi cevap vermeseydin <laughs> ya. İlk göz ağrımız olmazsa olmaz firavunumuz karşımızda.
Size hepinize selam olsun.
Videoya geçmeden önce sizden ufak ufak ricalarım var. Videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bak üç saniyenizi alıyor. Like attın, ee, yorum yaptın, abone oldun. Bitti, bu kadar basit.
Niye bu kadar tatlısın?
Dostlar öncelikle hesapta kaç tane destansı var? Hemen ona bakalım. Bu arada destansı gösteriş hesap. Onun altını çizin, bak bak bak. Her neyse. Şimdi şuradan görev. Ya uzun zamandır lobi troll yapmıyoruz ki artık, yani gözümüz hesap görmedi. Geldik, inşallah inşallah kısa sürede biz de Firavun'la hesap alacağız inşallah. Allah biliyor kalbimizi.
Aynen kardeşim.
Tam tamına elli altı tane nadir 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 destansı kıyafeti var. Gayet güzel, gayet güzel. Normal destansı gösteriş bir hesap.
Allah Allah.
Hemen şuraya gelecek olursak arkada bir tane Tesla var. Onun arkasında geliştirilebilir U A Z üçüncü seviye var. Hemen kıyafetlerine bakalım. Bir adet Firavun, bir adet kuzgun. Godzilla öfkesiymiş. Şurada da Godzilla kostümü. Bildiğiniz üzere şu, bu, o, bu sarı mumya. Bak olmazsa olmaz sarı mumyamız da var. Ya şurada hesapta şunlar olsun, olması yeterli. Firavun şu, bu, bir de üstüne sarı mumya, onun üstüne de şu. Tamam, yeterli. Daha da ne isteyebiliriz ki? Silah olarak da bakın M dördü yedi seviye. Onun altını çizeyim. M dördü hemen yedi seviye. Scarlet'si var dört seviye. Ondan sonra A K M'si var dört seviye. Efendime söyleyeyim Groza'sı var dört seviye. M yedi yüz altmış ikisi var dört seviye. Şöyle. Dur şunları takalım da adam ayıp olmasın.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bir tane de bir tane de Tesla'sı var. Aa, köpek balığı da varmış lan. Ana bak bu da çok iyi. Tesla olmasa ben bunu her türlü kullanırdım. Bu çünkü ilk göz ağrımız. Bak hatırlayan bunu bilir. Hatırlayan bunu bilir. Hesabımız bu şekilde. Şimdi iyi hoş biz bunları yaptık da bence bir TikTok girişimiz var. Adem bak sana bir aydır Yapmadığın o TikTok girişini şimdi yaptırtıyorum bak, izle.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Bu video on bin like gelmezse lobi troll daha yok. Bitti. Burada finish dersem yalan olur. Eşek gibi çekeceğiz. Bu şekilde iyi, güzel, hoş da. Hesap biz bir fakir hale çevirelim. Fakir hesapla lobilere girip bir bunu tak çıkartıp vuracağız ekrana. Ama onun için şu arka planı komple değiştirmemiz lazım.
Karışma bende.
İğrenç bir şeye dönüştü ama sardı bu.
Ya Simur sen buna bakma. Senin sarışın olduğunu göremiyor.
Ya ben sarışın.
Bizden mi? Hop nereden geldi?
Selamun aleyküm.
Bayraktan mı?
Hocam.
Bayraktan geldi. Aleykümselam hocam.
Ne yaparsınız? Evet arkadaşlar, günlük rutin şakamızla başladık. Orospu.
Heyecan yok.
İlk hayvandan.
Selamun aleyküm.
At şu
Abi niye atıyorsunuz ya? Abi
canımız öyle istedi kardeşim.
Ya abi ama ayıp ya.
Şişt, ayıp yatakta olur. Yani senin yatakta s***.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyidir Allah şükür, sizi sormalı.
Victor Reis.
Victor Reis deyip geçme. Bak Victor Reis deyip geçme. Bunun altında neler yatıyordur?
yirmi iki santim bir tane.
Efendim Reis?
Ama küfür edeceksen evet hadi.
Vallahi küfür etmeyeceğim. Hazır mısınız? Bak Victor Reis'e bir şeyler oluyor. Hazır mısın? Bak.
Hazırız.
Bruh.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Elim böyle tam böyle vermişim şeyi. Ya kendime acıdım şu an.
Yakında o zaman adaylığımı koyuyorum.
Selamünaleyküm. Ya ananı avradını, bu dört oldu. Selamünaleyküm.
Ne oluyor?
Ne?
Aleykümselam.
Beyler ne yapıyorsunuz? Odaklanıyorum. Ben sakince sadece odaklanmaya çalışıyorum. Odadan atanların analarına kesinlikle sövmeyeceğim. Kesinlikle. Bak nazikçe uyarıyorum bak. Diyorum ki yapmayın. Selamun aleyküm. Beyler.
Aleykümselam kardeşim hocam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aa öpücük atıyor. Aa gene attı.
Ben atmadım valla.
Tamam abi.
Vallahi dadaş attı. Aa emoji bastı dadaş. Hayatın hatasını yapıyorsun dadaş. Bir kere daha basarsan hayatının yanlışı geliyor bak.
Kim basıyor oğlum, durun lan.
Hatası geliyor. Dadaş bas bir kere daha.
Deli gibi bir şey yaptı bu kendine.
Deli!
Krallığına kraliçe olayım mı?
Krallığıma kraliçe. Vallahi.
Çıkın lan öyle.
Hanginiz lan o? Ben çıktım diye.
Hiç gerek yok.
Aynen aynen. Vallahi krallığıma kraliçe olabilirsin ya tabii ki.
Oluyor.
Her şey para olmuş be.
Aga be.
Zerre paraya, zerre paraya tahammül ediyorsam en adi olur.
Krallığıma kraliçe değil de gönlüme taht kursan daha iyi olmaz mıydı?
Diyorsun. Tamam, geliyorum o zaman.
E, tabii tabii bekliyor seni.
Beyler ben kaçıyorum, Allah'a emanetsiniz bu gece s*** böyle.
<laughs> Eyvallah reis.
Çok mu komik? Şerefsiz.
Laura.
Laura değil benim adım. Çağla.
Çağla. Yaş kaç?
on dokuz.
Abla sen büyüksün ya. Vay ananı. Insta alayım. Insta alayım. Al Insta.
Benim Instagram'ım mı?
Yani kardeşininkini istiyorsan onu da verebilirsin.
Ne kadar şerefsiz bir şeysiniz siz ya.
Aa teşekkür.
Nereden biliyorsun kız?
Tanıdılar, kaçın.
Tamam şimdi.
Profilinde çocuk girişimi yazacak. Adana Kozan yazacak. Ve Molla Fethiye yazacak.
Ne? Bir daha söyle. Mu, ne, Fet, ne Fethiye mi? Selamun aleyküm. Selam Allah'ın selamı lan, niye almıyorsun? Gö Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bekle Gamze, sana popülerlik Niye?
atma abi. Atma abi, atma.
Ha, tamam tamam tamam. tamam.
Yok yok atma.
Fırat hoş geldin Fırat.
Hoş bulduk abi.
Nereden katılıyorsun yarışa?
Isparta'dan katılıyoruz hocam.
Güzel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Isparta'nın gilleri.
Özgür sen ne güzel tutuyorsun öyle o taban, tabanca yerinde ya.
Aleykümselam.
Selam. Sonra Özge'nin profil resmini gördünüz mü?
Oynayacak mısınız abi?
Kafana sıkarım.
Oynayacağız da kanka senden korktum ben şimdi. Sen Malatyalı mısın?
Bu profil senin değildir herhalde değil mi?
Lan Üstünde,
Evet.
La bizi döver o ya.
Selamünaleyküm lan.
Aleykümselam lan.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyidir, sen ne yapıyorsun lan?
Vallahi ne yapalım ya, öyle oturuyoruz.
İyi.
Lan Karadeniz
İyi oturmalar kanka.
E, ne alakası var ya kardeş?
Seni nereden tanıyorum ya? Lan sen kimsin lan?
Kimiz lan biz kardeş?
Burası çok tanıdık geliyor.
Bak ben sana kendimi tanıtayım mı?
Burası çok tanıdık Tanıt.
Bekle kardeş.
Kimsin sen?
Bekliyorum kardeş.
Aho ben biliyorum kardeş, bir yerden tanıyorum diye.
Kimiz kardeş?
Ben biliyorum kardeş.
İtiz lan kardeş.
Kopuz lan, puştuz lan.
Alakası yok kardeş.
Tahmin et bulacaksın bu arada.
Motorunu at be.
Tahmin et.
Lan TikToker, TikToker tamam.
Tam TikTok'ta ismin ne?
Kardeş, kardeş.
Bir dakika. Hemen bak, bekle bekle dur buluyorum bekle.
Bir dakika, bir dakika. Demek üstündekiler olmasa beş para etmezsin be.
Ee, merhabalar. Aleykümselam.
Merhabalar, haber taksi.
Haber taksi?
Abi taksi lazımdır.
Lazımdır abi.
Abi ben...
Kanka dağıtma bay.
Selamünaleyküm.
Ya kanka.
Hayır, pişman olmadım. Hayır, kesinlikle şu an pişman olmadım.
Uğraşmayı sevmiyorum kanka.
Uğraşmayı sevmiyorum kanka.
Oo Escobar. Oo A V M'm var reis sen ya.
Aleyküm selam.
Baba nasıl kendini kasaya görüyor musun?
Yavşak.
Abi senin A V M'm var ya. Oo.
Yok, yok bence.
Oha, buz yarı da var.
Lazım mı sana?
Abi vallahi. As bir maymun lan. Aa, arkada maymun var.
Hadi bak hadi.
Bu rahatsız gibi ya.
İlk kez mi görüyorsun?
Evet. Keşke benim olsa. Peki abi buz yarını nasıl aldın? Banka falan mı soydunuz?
Nasıl nasıl aldın?
Almışsınız, yedi seviye yapmışsınız.
on beş milyar para harcadık kardeş.
Vay abi.
yirmi beş milyar, yirmi beş milyar.
Baba baba nasıl kasalar nasıl? İzle izle. İyiymiş abi ya.
Totalde mi harcadın bu parayı? Bu Mı harcadın?
Saplıyorum, izle izle.
Sapla.
Toplamda mı harcadın bu parayı?
Tabii.
Bak o iyi abi, bak şimdi.
Oğlum bu adam
ya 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 ya. Aynen aynen aynen.
Şimdi bu adama sor bakayım, bu adam kaç bine yatırmış hesabı?
Ha, şimdi cevap ver bakalım.
Yarın TikTok'tasınız kanka.
Yarın direkt YouTube'dasınız bu arada.
Sende ne başka ne var? Ne gülüyorsun?
Niye arkadaşın kaçtı?
Oğlum, salak Adam
Ne var sende?
Tamam, tamam niye niye kaçtı? Arkadaşın niye kaçtı?
İbo, İbo niye gittin İbo?
Vazgeçti o sevdadan.
Vazgeç gönlüm.
Deli taklidi yapıyor şu an. Bunlar mı?
Bak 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 bak, bak.
Tamam, Kapıştıralım.
Oha.
Bak.
Oo, vay, vay.
Bak hepsi kırmızı.
Tamam.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Kırmızı.
Tamam, R P şeylerini giyme. R P şeylerini giyme.
bak, bak, Bak bak bak, Bak bak.
R P'leri girmiyor.
Fırat.
Kuzgun kuzgun ben de kuzgun yükseltmemişim canım.
E, canım destansı gösteriş ver.
E, destansı gösterdim ya sana.
Şimdi aslında ben sana bunları göstermeyecektim.
Dinliyorum, dinliyorum kardeşim.
Sen şey dedin ya, yok on beş milyar basmışım kardeşim benim. Falan yapınca ben sana bir triggerlandım.
Olmaz, sen ne kadar bastın?
Ben mi? Rahat var ya elli altmışı.
Oğlum bak benim partnerin hesabı elli üç bin lira bastık benim partnerime abim.
Ya o para çoktur, basın ha kardeşim, yiyin kendinize ha.
Kendimi yiyeceğim ha.
Ama yiyemiyorsunuz, yatırıyorsunuz.
Oğlum kend, kend, kendi böyle kuru yapma lan.
Ya o tırrege bak hele, hamam oğlanı.
Oğlum, oğlum kendi öyle baba.
La oğlum sus, hamam kaşarı.
Bak.
Arkadaşlar şunun altını çizeyim. Normalde hani böyle kendimi kasayım, bende firavun var, o var, bu var. Böyle huylarım kesinlikle yok. Bunun duyarını kasmanıza da gerek yok. Zerre gerek yok. Beni az çok zaten tanıyan biliyor. Yani normal goygum yapar geçerim. Ama odaya girdiğimde bana şöyle bir hareket geldi. Kardeşim on beş milyar yatırmışım. Bunu deyince ben de istemsizce bir triggerlandım. Sadece gösterdim, yanlış anlamayın. Dostlar videomuz buraya kadardı. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarım şimdiden like atıp kanalımıza abone değilse abone olmayı unutmasınlar. Kendinize çok çok cici bakın.
Hoşçakalın.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.